Herkese merhaba. Bu videomuzda Fizik 102E 24 Nisan 2022 sınavının ikinci partıyla devam edeceğiz. En son videomuzda ilk 10 soru yapmıştık. Bu videoda kalan 10 soruyu yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Q charge is uniformly distributed over a thin semicircular wire with radius r placed on the XZ plane as shown in the figure. XZ düzleminde şöyle bir yarım daire şeklinde bir tel örmüş. Toplam Q yükü varmış. İlk soru: What is the electronic potential in volts at a point A on the y-axis if Q equals 1 nanocoulomb, R equals 30 cm and A equals 40 cm? A'daki potansiyeli soruyor. Potansiyel vektörel değil, skaler büyüklük. Bunu hatırlamakta önem var bu soru için. Neden önemli? Çünkü burada potansiyel değil de elektrik alan soruyor olsaydı bize, bizim biraz integrallerle uğraşmamız gerekecekti. Niye? Çünkü atıyorum şuradan gelen E'nin yönü böyle, şuradan gelen böyle gibi olurdu ama dediğim gibi potansiyel skaler bir büyüklük olduğu için aynı uzaklıkta olan tüm noktaların sebep olduğu potansiyel aynı olacak. Bu soruda da mesela şu noktayı düşünün. Artık ne kadar yük varsa uzaklığı 5 olacak. Çünkü 50 santim olacak. 3, 4, 5 üçgeninden. Direkt Q'yu bir bütün olarak düşünebiliriz o yüzden. Çünkü bir simetri var. Hepsi aynı uzaklıkta. Hep evet, bir çember olacak. Aynen. O yüzden direkt bildiğimiz basit formülünü kullanabiliriz potansiyelin. KQ bölü R formülü. K'yı bize 9 çarpı 10 üzeri 9 olarak vermiş. Çarpı Q'yu 1 nanokulomb nano 10 üzeri eksi 9. Uzaklıkta dediğim gibi 50 santimetre. 50 santimetrede 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. Gitti gitti. 10 üzeri eksi 1 kaldı. O da yukarıya 10 olarak çıkar. 9 çarpı 10 bölü 5'ten 90 bölü 5'ten 18 çıktı. Ne birim olarak soruyor bize? Volt olarak soruyor olması lazım. Aynen. Biz zaten volt olarak hesapladık. İkinci sorumuzda what is the work done by the electric field of the charge distribution to bring a point charge of negative 100 nanocoulombs from infinity to y equals A? Ne demeye çalışıyor? Sonsuzda bizim eksi 100 nanocoulomb yüküne sahip bir yükümüz var. Bunu sonsuzdan A'ya getirmek istiyoruz. Elektrik alanı yaptığı işi soruyor. Bir kere pozitif mi negatif mi olacak? Buna bir değinelim. Bir yapılan iş ne zaman negatif olur? Mesela siz bir cismi yukarı kaldırıyorsunuz elinizle.
O sırada cismin ağırlığı negatif iş yapar. Neden? Çünkü cismin hareketi yukarı yönde ama ağırlık aşağı doğru indirmek istiyor. Bu soruda bakalım. Elektrik alan bu cisim eksi, bu artı olduğu için elektrik alan bunu çekmek istiyor, değil mi? Ve biz bunu cidden sonsuzdan buraya getiriyoruz. Yani bunu zaten getirmek istediği yönde getiriyoruz. Demek ki yaptığı iş pozitif olacak. O yüzden negatif ışıkları eleyebiliriz. Yapılan iş enerjiden gelecek. Potansiyel enerji de V çarpı Q'dan geliyordu. Elektrik potansiyel enerjisi. O da ama birime dikkat edelim. Birim olarak ne istemiş bizden? Nanojoule. Bunda nano var. O yüzden pardon, nano değil şey. Şurada mesela milijoule, şurada nanojoule. O yüzden bir dikkat edelim. 18 volt çarpı 100 çarpı 10 üzeri eksi 9 kulomb. Ne etti bize? 1800 çarpı 10 üzeri eksi 9 etti. Şıklara biraz bakalım. Bu değil. Bunu eksi 6 cinsinden yazarsak, yani mini joule cinsinden yazarsak, mini olunca 10 üzeri eksi 6'lı oluyor bildiğiniz gibi. 10 üzeri eksi 3 kalır sadece. 10 üzeri eksi 3'te 1, 2, 3 yana kaydırırsak 1,8 olur. Birim kısımlarını biraz hızlı yaptım ama herhalde anlamışsınızdır. Yani şöyle olduğu zaman 10 üzeri eksi 6, şöyle olduğu zaman 10 üzeri eksi 9. M yazarsa da mili oluyor. O da 10 üzeri eksi 3 oluyor. Şu şıkta mesela mili var. Son sorumuza gelelim bu şekilde alakalı. Which of the following charge distributions does not provide the same potential as the distribution given above at y equals A? Hangisini yaparsak aynı olmaz potansiyel demeye çalışıyor. Yine potansiyelin skaler olmasıyla alakalı. Mesela ilk şekle baktığımızda skaler olduğu için sağda solda olması birbirini götürme gibi bir şey yok. Yani vektör değil bunlar. Q bölü 2, Q bölü 2 uzaklıkları aynı. İkisi de A uzaklığında. Bu tamamen aynısı. Sadece yarısını öbür aynı uzaklığa koymuş. Burada hiçbir şey değiştirmemiş. Sadece aynı uzaklık, aynı şey. Sadece, sadece sol yerine sağına koymuş. Burada biraz daha kafa karıştırıcı ama bu da aynı. Neden? Burada değiştirdiği tek şey boyu değil, aynı zamanda charge density'si, yani cisimde ne kadar charge olduğu. Çünkü eskiden yarısı varken Q vardı. Burada artık çeyreği varken Q var. Dediğim gibi vektörel olmadığı için yani şuranın gitmesi bir ifade etmiyor. Aynı miktarda yük var, aynı uzaklık var. Bu da aynısı. Sonucu da sadece ters çevirmiş. Hiçbir şey değişmez dediğim gibi. Burada potansiyel sıfır olacak çünkü bir yerde artı potansiyel, bir yerde eksi potansiyel var. Dediğim gibi skaler bir büyüklük olduğu için yani eksilik artılık yön belirtmiyor. Direkt sayısal bir değer belirtiyor. O yüzden bu bunu götürecek. Sıfır olacak.
Sonraki sorumuz sahalarla alakalı. A 300 volt battery is connected to a circuit which contains 9 capacitors where C1 equals C5 equals C8 equals 2 millifarad. C1 nerede? Önce bir üstüne yazalım. C1 2'ymiş. C5 2'ymiş. C8 2'ymiş. Ardından C2, C3, C9 6'ymış. C2, C3, C9 hepsi 6'ymış. C4, C7 3'müş. C4, C7 3'müş. C6 da 1'miş. Aradaki volt 300 volt demişti zaten sorunun başında. Hepsi nanofarad, nano değil pardon, milifarad. Şıkların hepsi de milifarad olduğu için düşünmeyeceğim, çok birimlerle uğraşmayacağım. Compute the equivalent capacitance of network between points A and B. Sistemin toplam sahasını soruyor. Önce şekli biraz daha anlaşılabilir bir şekilde çizelim. Şurada bir A olsun. Şurada da B olsun. Gelmiş, başlamış. Arada 6 var. Sonra 2'ye ayrılmış. Şu üstte 2 var. En sonunda bir daha 2 var B'den önce hemen bir. Şurada 2 ayrılmış. Alt tarafta ne var? Girişinde hemen bir 3 var. Sonra tekrar 2 ayrılmış. Üstünde 1 var. Altında 2, 3, 6 var. Sonra 2 ile buluşmadan bir tane daha 6 var. Sonra 2 ile buluşmuş. Şeklimiz böyle. 2 ekstra daha isim vermiş. Şuralara C ve D vermiş. Şimdilik nokta koyuyorum. İlk soruda kullanmayacağız. Compute the equivalent capacitance of the network between points A and B. Toplam saha. Sahada dirençten biraz farklı. Paralelse direkt topluyoruz. Seri ise 1 bölü şeklinde topluyoruz. Direncin tam tersi. Mesela şurada seri gördüğünüz gibi 2, 3, 6. Seri olduğu için 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 eşittir 1 bölü C eş olacak. Toplarsak şunu 3 ile şunu 2 ile şey yaptığımızda 6 bölü 6'dan 1 gelecek C eşimiz. Yani şurası toplam kocaman bir 1'miş. Dediğim gibi paralel olunca topluyorduk. Bu sefer 1 ile 1'i toplayacağız. 2 olacak. Yine 2, 3, 6 oldu. Yine 1 geldi. Şurası 1 oldu. Komple şuradan şuraya. 1 ile 2'yi topladık, 3 oldu. 6, 3, 2'den yine 1 geldi. Yani toplam şey 1'miş. Son kısımları biraz hızlı yaptım. Anlamadıysanız şurası 2. 2, 3, 6 yine aynısı. Yine 1 gelecek. Yani şurası komple 1 olacak aslında. Noktalı çizdim şey diye. 2 ile 1'i toplayacağız. 3 olacak. 6, 3, 2'den yine 1 gelecek. En sonunda baştan sona 1'miş. Compute the potential between points C and D. Şimdi bunu yapmanın iki yolu var. Ya potansiyel cinsinden ya da Q yani yük cinsinden düşüneceğiz. Ben dirençlerle yaparken genelde Q cinsinden düşünürdüm. O yüzden burayı da bir Q cinsinden yapayım ama volt cinsinden de yapacağım. Neydi? C'miz eşittir Q bölü V'ydi hatırlarsınız.
Buradan Q da eşittir C çarpı V ya da V eşittir Q çarpı C diye çıkarabilirsiniz. Biz şimdi Q'yu bulmak istiyoruz. En başta yani buradan başlangıçta ne kadar Q'muz var? C ile V'yi çarpalım. Toplam 1 demiştik. Toplam 300 voltumuz var. Toplam 300 şu kadar kulombumuz var en başlangıçta. Bu geldi buraya. 300 altının üzerinden geçti 6 saniye. Sonra geldi buraya 600, 300. Şimdi direncin tam tersi. Eğer burada bir direnç olsaydı nasıl olurdu? Alt tarafta 1 var, üst tarafta 2 var. Şuraya 200, buraya 100 giderdi değil mi? Çünkü az dirençten geçmek istiyordu akım. Burada ama sağ bir enerji şey olduğu için Q, ne kadar çok sağsı varsa o kadar çok Q tutabilir. Mesela 2 sağsı var diye 200'ü bu tutar, 100'ü bu tutar. Yani direnç gibi ters orantı değil, doğru orantılı olacak sağda. Yani yükün 200'ü buraya gidecek, 100'ü buraya gidecek gibi. 100'ü alt tarafa gidecek işte şöyle. Sonra buraya gelecek. Üst tarafta bir, alt tarafta bir var toplamsa. Bu 150 50 diye ayrılacak. Buradan 50 50 diye geçecek. Mesela 16. soruda compute charge on C4 diyor. C4 şuradaki 3 olan. Bunun üzerinden 50 geçiyor. Bulduk. 15. soruda compute potential between C and D diyor. C and D'de ne oluyordu? Toplam voltu soruyor. Direkt toplam sahası ne buranın? 1 bulmuştuk değil mi? Yok pardon, ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Şurası 1, burası 1. Toplayınca 2 oluyordu. 2 saha. Toplamda ne kadar yük vardı? 3'ün üstünden 100 geçiyordu. Yani şu alt tarafa 100 gelmişti. Bölü 100'den. Toplam potansiyeli 50 çıktı buranın. Potansiyel olarak nasıl bulabilirdik? Ondan biraz bahsedeyim. Sileyim şunları. Şimdi toplam 300 potansiyel var. Bunun 300 bölü 6'sı buradan geliyor. 300 bölü 2'si buradan geliyor. Yani 150'si buradan geliyor. 50'si buradan geliyor. 100'ü buradan gelecek. 100 paralel olunca potansiyelde şöyle bir şey vardı. Mesela dirençlerden hatırlarsanız atıyorum şurada 50 volt, şurada 50 volt, pardon ya anlatacağım şimdi. Şurada bir R var, burada bir R var. 50 volt toplam geçiyorsa bu da 50, bu da 50 oluyordu. Yani paralellerde toplama gibi bir şey olmuyordu voltta. Buraya geldik şimdi. Şurada toplam 100 volt varsa üst tarafta da 100 volt, alt tarafta da 100 volt var. Alt tarafta 100 volt geldi. 100 bölü 6 burada var. 100 bölü 3 burada var. Geri kalan burada olacak. Toplam 100 eksi 100 bölü 3 yine eksi içeriye dağıldı. 100 bölü 6'dan şunu 2 ile çarparız. Şunu da 2 ile çarparız.
Ne kadar etti? Pardon, şunu 6 ile çarparız. 600 eksi 200 eksi 100'den 300 bölü 6, yani şuraya 50 volt kaldı. Şu üstte de 50 volt, altta da 50 volt. Yine 50 volt bulduk gördüğünüz gibi ama ben yük dağılımından bulmayı daha çok seviyorum. O yüzden bunu biraz hızlı anlattım. Kusura bakmayın. Son soruya gelelim. Calculate the energy stored in C4. C4'dan 50 geçtiğini bulmuştuk önceki soruda. Sağda enerji bulmanın iki formülü vardı. Bunlardan birincisi 1 bölü 2 çarpı C çarpı V kare. Bunu kullanmayacağım. Yani kullanabilirsiniz bu soruda. Çünkü bulduğumuz ve şu C ile D'nin arası toplam ve şu C4'e kalan V aslında 50 bölü 3 oluyor. Yani 50 bölü 3 yerine koysanız da çıkar ama direkt Q'sunu önceki soruda bulduğumuz için Q kare bölü 2C formülü de var. Bunu kullansanız direkt şu ana kadar bulduğumuz sayılardan bulmuş oluyoruz. 50'nin karesi 50 çarpı 50 bölü 2 çarpı 3 olacak. Buradan da 25 çarpı 50, 25, 5 daha 25, 2, 10, 1250 bölü 3 çıkacak. O da B şıkkı gördüğünüz gibi. Sonraki soruya geçelim. Sonraki sorumuza geçelim. When the temperature changes by 100 Celsius degree, the resistivity of a metal wire is observed as resistivity equals 1.5 resistivity 0, where resistivity 0 is resistivity at temperature 0. Ne demek istiyor? Isıya bağlı, yani sıcaklığa bağlı, sıcaklık değişimine bağlı direnç değişimini hesaplamamızı istiyor. Bunun formülü şuydu. P eşittir P0 çarpı parantez içinde 1 artı alfa T eksi T0. Bunlar ne ifade ediyor? T eksi T0 sıcaklık değişimi. Alfa cismin yapıldığı ya, şeye falan bağlı olan bir sıcaklık değişim katsayısı. Formülü buydu. Bize soruda demiş ki 1,5 ediyormuş. Şurası yani 1,5'muş toplam. 1,5'muş. Sıcaklık değişimi de 100'müş. Süresi de 100'müş. Bizden büyük ihtimal alfa bulmamızı isteyecek. What is the approximate value of the temperature coefficient of resistance for this wire in units? Evet, gördüğünüz gibi 10 üzeri eksi 3 cinsinden alfayı bulmamızı istiyor. Bulalım. Burası dediğim gibi 1,5. 1 artı bir şey toplamışız 1,5 ettiyse şu kısım yarım edecek. Şurası da 100 direkt öyle yazayım. Yani 100 alfa eşittir 1 bölü 2. Alfa buradan 1 bölü 200. Bize Kelvin bölü Kelvin çarpı 10 üzeri eksi 3 cinsinden bulmamızı istiyor. Yani bunu 5 ile çarpsak 5 bölü 1000 eder.
5 bölü 1000 de 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 işte. Yani 5 etti cevabımız. Find the approximate value of the conductivity of the wire in units if the resistivity value is 1 ohm meters at the reference temperature T0. Conductivity diyor. Şimdi conductivity var, bir de resistivity var. Resistivity direnç gibi, yani direnme miktarı. Conductivity de akıcılık, yani akım ne kadar akım verdiği gibi. Birbirinin tersi. Hatta çarpmaya göre tersi direkt P eşittir 1 bölü conductivity. Conductivity yanılmıyorsam şu şekilde. Şeyle karıştırmamak lazım ikisini de. Elektrik alandaki birimlerle karıştırmamak lazım. Yani P equals 1.5 P0 ise 1.5 3 bölü 2. Bunun çarpmaya göre tersi olacak. 2 bölü 3 olacak. 2 bölü 3 de 0.67 olacak gördüğünüz gibi. Evet, bu kadar. Yani sadece conductivity ve resistivity arasındaki fark bulmanızı, yani bağlantıyı bulmanızı istiyordu soru. Yani çarpmaya göre tersini alacaktınız sadece. Sonraki soruya geçelim. Sonraki sorumuz: A circuit is formed by connecting a resistor R, a capacitor C and an electric motor force source in series. How long does it take to charge the capacitor to 75% of its full capacity? Şimdi yine bir formülümüz var. Formülü anlatmadan önce bir şekli anlatayım. Şurada bir elektromotor şey var. Pil gibi düşünelim. Şurada bir kapasitör var C. Şurada bir direnç var R. Diyor ki bu çalışmaya başlayacak. C tutabildiği yük miktarının %75'ini tutana kadar ne kadar zaman geçer? Bunun bir formülü vardı, bir fonksiyonu vardı. C'nin tuttuğu yük miktarının zamana bağlı fonksiyonu Q çarpı Q, büyük Q tutabileceği toplam şey. Yani toplam, yani maksimum tutabileceği yük çarpı 1 eksi E üzeri eksi T bölü RC idi bunun formülü. Şimdi biz ne bulmak istiyoruz? %75 dolması, yani 3 bölü 4 dolmasını istiyoruz. Maksimumun 3 bölü 4'ü, yani şu sağdaki kısmın 3 bölü 4 olmasını istiyoruz. Sağdaki kısmın 3 bölü 4 olmasını istiyorsak birden bir şey çıkarsak 3 bölü 4 edecek. Demek ki şu E üzeri eksi T bölü RC kısmı 1 bölü 4 edecekmiş. Bunun için T ne olabilir? T'nin yerine ne koyabiliriz? Öncelikle T'de bir RC olacak ki RC'ler birbirini götürsün. Bir RC oldu. RC'ler birbirini götürdü. Geriye ne kalacak diye düşünelim. E üzeri eksi bir şey 1 bölü 4 olacak. Ln 4 olması lazım arkadaşlar. Neden? Ln 4 olursa ln E'yi götürür. Ama bunlar eksi olduğu için bu arada 1, yani 1 bölü E üzeri ln 4 bu aslında. Başındaki eksiyi unutursanız cevap başka çıkıyor. Unutmamak lazım o yüzden. E üzeri ln 4. E ile ln birbirini götürünce 1 bölü 4 olacak. Yani RC çarpı ln 4 cevabımız. Dediğim gibi formülü dikkatli yazmak lazım. Şu 1 eksi yazmasak, direkt yazsak E çıkardı cevap. Eksi yazmasak A çıkardı cevap. O yüzden formülü doğru hatırlarsanız yapabileceğiniz bir soru.
Bu videoluk da bu kadardı. Bu sınav bitti. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.